Sen bizim sevgimizi gerçek olduğunu inanmadın. Sen bana ne sözler verdiysen tutmadın sözlerini ve terk edip gittin. Hoşça kal gülüm, sen bensiz mutlu olamazsın. Yoksun işte, gidiyorsun. Nereye gidiyorsun diye söylemiyorsun. Bana bir mesaj attın. Ben gidiyorum. Beni bir daha göremeyeceksin. Beni bir daha sevemeyeceksin. Bana bir daha aşkım diyemeyeceksin. Yoksun işte bir gülüm. Şimdi gidiyorsun. Ellere mi gidiyorsun? Başka yere mi? Bilinmez be gülüm. Yoksun işte. Bana bir mesaj yazdıp gittin işte. Ellere gidiyorum diye demedin. Nereye gittiğini demedin. Gittin işte be aşkım. Ellere gidiyorsun. Ama benim gibi mutlu olamayacaksın. Ama benim gibi muhabbet edemeyeceksin. Yoksun işte be gülüm. Seni hasretle anıyorum. Hasretle seviyorum. Ama zalimlik yapmıyorum. Sadece seviyorum. Sen de gidiyorsun. Beni terk ediyorsun. Beni bir oyuncak gibi kullanıp atıyorsun. Sen böyle değildin. Neden böyle oldun diye söylesem kızarsın bana. Dalga geçiyorsun biliyor musun? Aşkımla. Kurduğumuz bir aşkımız vardı. Sohbet ettiğimiz bir aşkımız vardı. Ama hiçbiri yok artık. Yoksun işte be gülüm. Gidiyorsun uzaklara mı? Nereye bilinmez. Şimdi neredesin desem gelir misin? Ben gelirim ama. Söyle neredesin desem gelirim. Ben koşa koşa senin yanına gelirim. Affederim seni. Sen benim aşkımsın. Sen benim biricik sevdamsın. Sen benim her şeyimsin be gülüm. Dünya kadar çok sevdiğim gülümsün. Her şeyimsin be gülüm. Ben seni çok seviyorum. İnan bana. İnanmazsan o zaman gel. Hakan beni sevdin mi sevmedin mi diye söyle. Ben de söylerim. Leyla seni çok sevdim. Sen gidiyorsun gülüm. Sen gitme Leyla diye söylerdim. Ama gidiyorsun be gülüm. Git bakalım güle güle. Ama bensiz mutlu olacağım mı? Bensiz yaşayabileceğim mi? Bensiz nasıl yaşarsın? Bensiz nasıl kalbin acır? Kalbin acır mı? Yüreğin yanar mı? Bensiz ağlayabilir misin? Bensiz resimlere bakar mısın? Bakamazsın. Şimdi gidiyorsun, yoksun işte. Git bakalım. Ama bensiz mutlu olamayacaksın. Ama bensiz ağlayamayacaksın. Hani hatırlar mısın? Bensiz sohbet edemezsin. Hani hatırlar mısın? Birlikte aşkımız vardı. Birlikte sevdamız. Birlikte şu dünyanın aşkı. Biz vardık.
Bizim aşkımız tarih olup yazmayacak. Ama bizim aşkımız vardı be gülüm. Bizim aşkımız çok büyük olacak değil. Sadece güzel bir aşkımız vardı. Sonra evlenip sonra çocuklarım olacaktı. Güzel bir yuvamız olacaktı. Sen bunları istemedin ve gittin. Beni istemedin be gülüm. Sen beni istemedin be gülüm. Sen gittin. Git bakalım gülüm. Git. Hoşça kal gülüm. Sen mutlu ol yeter. Sen huzurlu ol yeter. Ben sevinirim. Ben sensiz de yaşarım ama zor yaşarım. Ağlarım, sızlarım, yüreğim acır, kalbim acır. Gözlerim sel olup akar ama sen anlamazsın be gülüm. Sen bilmezsin. Bilmiyorsun be gülüm. Ama gidiyorsun. Git bakalım.